üç dakikada film analizine hoş geldiniz. Bugünkü konumuz yeni vizyona giren Recep İvedik beş.
Ana! Lan öyle bir şey var mı? Lan ne bunlar?
Recep İvedik'in yeni Şaban olma konusunda attığı adımları e, inkar edemeyiz aslında. E, böylesi bir kitleye ilk dört filmle e, neredeyse yirmi milyonluk bir kitleye ulaş, ulaşması e, bu durumu ortaya koyuyor. E, Togan Gökbakar, Şahan Gökbakar ikilisi de bu marka üzerine oynayarak bunun keyfini sürüyorlar açıkçası. E, Togan Gökbakar'dan elbette Gen gibi e, başarılı bir Hollywood ekolünden gelen bir korku filmi beklemiyoruz. Elbette Gerard Simon, Erkan Özekan gibi hani işini yapan kurgucu, görüntü yönetmeni devreye girebiliyor. Ama bunu Yeşilçam geleneğine uygun bir şekilde yapıyorlar. Ve daha ziyade bizi ilgilendiren taraf e, bir, e, Recep İvedik'in e, güldürme potansiyeli oluyor aslında. Yani Recep İvedik e, ne kadar cinsiyetçi, ırkçı, homofobik taraflarıyla tartışılacak bir karakter olsa da e, kahkaha konusunda garanti veren bir tipleme her zaman. E, Sümela'nın Şifresi, Eyvah Eyvah, Çakallarla Dans gibi filmler, e, Oflu Hoca'nın Şifresi gibi filmler ne kadar seriye dönüşürse dönüşsün hiçbir şekilde e, birinci filmden sonra eğlendirme konusunda bir adım atamıyorlar ve e, bir yerden sonra sakız gibi uzatılmış izlenimi bırakıyorlar. E, Recep İvedik dört ve beşte de hani süre açısından bir sıkıntı var. Ama her şeye rağmen burada e, Recep İvedik'in e, farklı halterden güreşe, bokstan gülleye kadar e, birçok sporu yapabilme, yapacak mı yapamayacak mı meselesine dair e, ortaya konan mizah son derece e, keyifli. Gençlik olimpiyatlarına gitmede e, kimi mantık boş, boşlukları çok rahatsız edici hale de gelebiliyor. E, bu açıdan bakarsak da filmin senaryosal anlamdaki eksikleri zaten hani bir söylemden, bir e, klasik bir omurgadan bahsedemeyiz ama bu noktada da bir soru işaretlerine yol açma devreye girebiliyor. Şahan Gökbakar ve Togan Gökbakar sanki e, milliyetçiliğin e, furyaya dönüştüğü günümüzde e, politik e, iklime uyum sağlamak için böylesi bir tercih yapmışlar. E, Recep İvedik beşte özellikle kuru fasulyeci sahnesi, e, halter sahnesi ve güreş sahnesi e, akıllarda kalacaktır. E, kimi e, bölümlerde e, kaba komedinin ve küfürün kontrolden çıkmasıyla e, aslında filmin mizah anlayışı biraz zedeleniyor ama yine de e, karakterin eğlencesine, orasına e, kaptırınca e, bunlar da çok dikkat çekmiyor.
E, Recep İvedik beş her şeyden önce e, kahkaha garantisi veren bir komedi filmi. E, bu sebeple de seriye dönüştüğünü kanıtlıyor. Ama elbette ki yine cinsiyetçi, ırkçı taraflarıyla tartışılacaktır. Rusya ve Yunanistan'a güncel politikalardan e, destek alarak e, ırkçı bakış e, çok da şaşırtıcı değil. E, Amerika'nın da e, dış politikalarında böyle bir durumlar görüyoruz sinema vesilesiyle. Benim Recep İvedik beşe puanım on üzerinden üç nokta sekiz. Sizin Recep İvedik beşe puanınız kaç? Yorumlarınızı bildirirseniz ve YouTube kanalıma abone olursanız sevinirim. Sonraki videolarda görüşmek üzere.